Aha orada dur sen dedim ben de. Onun asansörü var dedim. Benim kendi evim var diyor. 2-3 basağı var diyor. 2-3 basaktan çıkıyorum ben diyor. 2-3 basaktan çıkamazsın dedim ben de. Şimdi asansör olunca bisikletten araban sokarlar seni.
Çıkamıyor.
Perde dursun. Nasıl oldu bilmiyorum.
Düğün salonu işte konuşlardı.
He, gelini alıp salona gidecek. Süleyman'ınki gibi.
Ha, öyle olacak.
He, tamam. Evet, tamam.
Bak direkt gelmemize gerek yok. Buradan binecekler, gelini alacaklar, salona gidecek.
He. He.
Şimdi onlar ha, şimdi araba süslemeye gittiler.
Süleyman'ınki de öyle oldu ya. Oradan.
Mert de hasta geçtiler kaldı.
He.
Oğlan tabayına yattı.
Aa.
Ali hiç götürmeyecek aslında ona. Bugün dedim ki sabahleyin dedim.
Damadı niye götürüyorlar?
Ben dedim ki işte götürmeyecek.
Sanki leğen sanki.
Ha, perde geldi.
Bu leğen sanki.
Kapağı güzel değil.
Aa.
Kapağı soyuldu. Evet. Demek ki iyi değil. Başka bir kapak yapılmış.
Sanki böyle gözüküsüne diyorum. Leğende ne yapacaklarsa diyorum.
Kapağı soyuldu. Ama zaten ben ona bir neyse de bir
Leğen gibi değil mi?
Mersun gel.
götürüyor ya.
Bu kaynamış.
Tamam,
Ha.
Gel.
tamam.
Ha.
Şimdi bak bakayım. Ben bunu kavurdum.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun Esra?
Şimdi bir sen kontrolünü yap.
Sağlık sıhhatin nasıl? İyi mi? Ne yapalım?
Hadi yap. Nasıl bakalım?
Şükür iyi gördüğün gibi göbek kalmıyor.
Şöyle şey yaparken.
Olsun, bundan sonra öyle olacak.
Karı göbekli olur değil mi?
Tabii. Aa.
Ama şey iyi
Karının göbekli yemek
He.
değil de iyiyim değil.
salçalısıdır.
Bazı anne öyle diyor da ya o kadar yiyorsun
Şey.
2 dakika daha kavrulsun mu?
bilmem ne. Sen de olamıyorsun diye
Bayağı da olmuş. Azıcık daha.
Kivir demeye başladı yani.
Evet.
ben oluyorum işte diyor.
Sen maşallah iyisin.
He, bir toplandı, dağılmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Diyor işte çok güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kanalıma hoş geldiniz değerli
Büyük sandıda. Bu sene çok arttı.
Daha
takipçilerim.
Şişti.
Düğün evindeyiz.
ben girdim.
Bakın pilav başladı.
Girdim ben bir şey tanıdım demedi
Bugün pilavımızın ilk pilavını yapacağız
E de tiroidler çalışmıyor
Dedi.
ve önemli değil, konuşsunlar.
işte.
Çalışmıyor.
İlk pilavımızı arkadaşlar üst üste kapayacağız. Bu şekilde böyle yapacağız. Evdeki uslupla değerli takipçilerim.
Zaman zaman göstereceğim bunları.
Evet. Bersun, konuşmak ister misin burada? Bak evet, kaynana.
Ha, evet, kaynana kaynana böyle vardı kaynana. Daha daha süsleneceğiz, göreceğiz.
Evet ablacığım, ne hissediyorsun?
Kuzum çok heyecanlıyım, çok mutlu hissediyorum. Böyle cici anne olmak istiyorum.
Mutlu olmaz mı?
Cici, bak şimdi evet arkadaşlar, bu halinle bakalım
Böyle böyle oynamaya hazırım.
Güzel şey.
son halini sizlere göstereceğim.
Aynen.
Kayınvalidenin dökkün hali, sabahki hali.
Evet, evet, böyle böyle yırtık halim. Bak yırtık bunlar.
<laughs>
Birazdan güzel olacağım.
Evet, biraz sonra çok güzel olacak.
Canım benim.
Abla hoş geldin, sefalar getirdin.
Ha, bu da uzak yoldan geldi.
Hoş geldin amcacığım.
Sağ olun yavrum. Allah razı olsun.
Evet. Bu da
Allah tamamına
En
Bu da büyük teyze.
erdirsin.
son büyük teyze.
kayınvalidenin ablası, yani ablamız, büyüğümüz. Hoş geldi kendisi de.
Daha giyinmedi, kuşanmadık, daha ciciklerimize giymedik.
Giyinmedi. Evet.
Giyincesi tekrar göstereceğiz.
Şu çay suyu kaynadı taşıyor.
Allah tamamına erdirsin.
Mersun, suyunu koyuyor musun canım?
Hayırlı
Evet, suyunu koyacağım şimdi.
Hadi bakalım. Azıcık bir şeyin suyundan koyalım önce.
Önce tavuk suyu koyalım.
Hı. Tuzunu falan ne yapacağız? Atacağız mı en son?
Döküncesi
Tamam.
Tuzları bir kişi yapsın da böyle tuzu
ayarlar.
İki kişi yap.
yapmam bak. Ben ortağa vururum.
Kavga hazır ya kavgaya bak.
Tuzlu,
Tuzlu yanma kavgaya da hazırım yani.
Biz şekerli insanıyız,
Oynamak yok.
Diyor ki tuzlu yapmayın diyor kaynana.
tansiyonluyuz.
Limon da verir misin?
Diyor ki kavga çıkar diyor.
Sonra kavga ederim sizinle diye. <laughs> Kavga çıkarırım diyor.
<laughs>
Evet, kavga çıkarım dedim.
Evet arkadaşlar.
Limon da kızlar.
Ama tuzlu olduğu zaman
Şimdi yeter diyeceğim ben bu kadar.
Yeter çünkü daha yapacağız ya.
Evet, normal sıcak su.
Nerso pilava limon da sıkar mısınız yavrum?
Arkadaşlar pirincimizi normal yağla kavurduk.
Parlak olsun diye. Bilmiyorum ki bunları.
Ne dedin abla?
Limon da sıkar mısınız pilavın parlak çıkmasın diye?
Yaka, onu çekeceğim de böbreğini de yakacağız.
Artık kararı siz verin onu. Şimdi biraz suyunu ekliyoruz.
Yani daha vereceğiz limon da.
Şöyle bir bakayım, bir kontrol edeceğim.
Evet. Arkadaşlar düğün yemeğimiz başladı bakın. Görüyorsunuz. Düğün yemeğimiz başladı.
Şunun altını bir tık açalım.
Tenceremizi
Önce bir hardı bir kaynadığını görmemiz lazım.
Arkadaşlar az sonra olan pilavları en son göstereceğim size. Ve canlı yayın yapacağım. Onun için sizlerle değerli takipçilerim şu an sadece pilavın ilk
Aşamasındayız.
aşamasını göstereceğim. İlk tencereye.
Allah ağzımızın tadını bozma ya.
Ev tencereyle düğün pilavı yeter bence de.
Yeter diyelim mi? Ne dersiniz? Bu su.
Çünkü evet yeter yeter.
Hı hı.
Taştı ya tepesine.
Limonu
Evet, taştı.
Arkadaşlar nasıl oluyor?
sıkın, parlak çıkıyor.
Pilavın üstü, pirincin üstü pirinç gözükmeyecek şekilde getirdik.
Sen bana sıkıyorlar.
Suyunu koyduk. Et suyumuzu koyduk. Doğal et suyu koyduk içerisine.
Azıcık limon sıkacaksın mı?
Başka bir şey koymadık.
Limon sıkacaksın mı?
Tuzunu attık mı?
Tuz atılmadı.
Tuzunu bakalım bir.
Tuz yok, çıkartmayacağım aşağıda.
limon sıkacağın yok herhalde.
Yavrum tuz.
Telaş yapma abla. Kaynanla konuşmaz artık. Sonra konuş.
Kaynanalar çok konuşuyor. Bize oynar.
Sonra konuş. Şimdiden başlama. Şimdiden başlama. Sonra senin çay. <laughs> Sonra senin böyle
Kaynana o aynak balina de.
Çekirdek kaçar.
<laughs>
Aynen.
Arkadaşlar böyle kaynanı gördünüz mü? Görün bakın. Evet. Tuzunu atıyoruz. Birazcık da limon sıkıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pilavın doğal hali, düğün pilavı yapılıyor değerli takipçiler.
Tamam. Teyze bir karıştıralım.
Karıştırayım de.
Hadi bismillah. Tadı tuzu içinde olsun.
pilavımıza bereket geldi. Cuma selamı
Abla şöyle
Kul huvallahu
duydum.
gelsene şuraya. Şuraya bir gelsene.
ehad. Allahu samed.
Şuraya bir gel.
Koca gördü teyze kızlar.
Gel. Kapak fotoğrafı yapacağım. Kızlar buraya bakın pilavla beraber.
Koca kızlar.
Pilavımıza yapayız.
Evet arkadaşlar pilavın son aşaması.
Evet.
Güzel, ellerinize sağlık ikinizin de.
Sen de sağ ol. Afiyet olsun gelen misafirlerimize.
Yiyenlere. Evet arkadaşlar.